Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. En son Limbo oynuyorduk. Limbo'nun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, ilk bölümde en son bir spider bizi kovalıyordu, örümcek. Ee, korkmuştuk. Ee, yılan yoktu. Sadece örümcek vardı. Hala geliyor. Evet, biraz geri almış. Güzel. Tamam, anlatmama gerek kalmadı. Oyunu kapattıktan sonra bir tık geri almış. Şimdi devam ediyoruz. Örümcek kovalıyordu bizi. Buradan kurtulmuştuk. Daha önce yaptığım için tecrübeliyim. Şimdi bir ayağıyla şunun ucuna basacak. Ucuna basınca burası yükselecek. Ben de atlayabileceğim. Hadi bakalım. Ya hak dedik, atladık. Yetiştik. Güzel. Ölmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Eğer ölmüş olsaydım, yetişmeseydi ee, üzülürdüm yani. Şimdi şuradan kaçalım. Örümcek aşağı düştü. Tekerlek. Tekerlek. Tekerlek geliyor. Taş bu daha doğrusu. Tekerlek diyorum ama. Örümcek de geliyor. Evet, taş örümceği halletti. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasını bilmiyorum. Ee, bakalım karşımıza neler çıkacak. Heyecanla bekliyoruz. Limbo'nun macerası. Karanlık bir ormanda yalnız başına doğmuş. Doğmuş demeyeyim, uyanmış ve nereye gittiğini bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen, sadece ölmek istemeyen bir çocuk ve ıssız bir orman. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu ana kadar ölmeden geldim, çok iyi. Çok güzel. Oo, ölmedim. Sevmiyorum ölmeyi zaten. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Oh mis. Evet. Bu ne? Bu ne? E. Ha. A. A. Ver o ayağını bana. A. A. Çık. Pıçık. Ee, iğrenç de. E, bu bize sokmayacak değil mi? Zıpla. Bunu sanırım ittireceğiz. Ee, aşağıda şeyler var, dikenler vardı. O dikenlerin üstüne atıp bununla beraber çıkar geçeriz karşıya. Iıı, tek ayağıyla bize saldırıyor iğrenç pislik. Aksi lanet. Hop, zıpladık. Güzel. Az önce mızraklı iki tane çocuk vardı. Ee, o çocukların bize... Aa, biri ölmüş burada ya. İyi. Saldırmasından çekiniyorum açıkçası. Şimdi burada bir merdiven var. Merdivenden çıktık.
Bu kafesleri mi düşüreceğiz aşağı? Hop. Hop. Bu kafesin ipi daha küçük. Bu büyük ihtimalle yırtılacak. Güzel. Bunu götürelim. Üstüne çıkıp. Hop. Ne güzel kaydık lan. Bir daha kayacağım. Olmuyor. Neyse. İşte hayatı anında yaşamak gerekiyor. Bir daha kayma fırsatımız yok. Te bütün merdiveni baştan çıkmamız lazım. Gerek yok. O an zevkimi alacaktım. Geçti gitti. Anı yaşamak lazım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çocuğumuzda bir tedirgin yüz ifade. Aa, o ne be? Sümük mü ne bu? Yo, sümük değil. Ne bu? Orada bir şeyler var. Böyle kurt gibi bir şey. E burada çocuk ölmüş. Çocuğun üstüne basıp mı atlayacağız? Iı. Aa, öldüm. Aa, ben ölmeyi sevmiyorum. Ben ölmeyi sevmiyorum. Yalnız diğer çocuğun beyninde o kurtçuktan vardı. Kurt mu ne bu? Tüy mü bir şey var kafasında. Hop. Hop. Normalde biz de öldüğümüzde bu çocuklardan biri olacaktık orada suyun dibinde ama biz başrol olduğumuz için ölmüyoruz. Şimdi ben buna basarsam bu üstüme düşer diye tahmin ediyorum. Eam ee, çocuklardan birini çekip oranın üstüne atacağız. Arada bir kafam çalışıyor da. Yazık günah ya. Bu oyunlar niye böyle şey yapıyorlar? Benim kalbim şey yapmıyor. Cümle kuramıyorum. Kalbim şey yapmıyor ne? Güzel. Ölmeyeceksin abi. Ölürsen işte böyle şeyler oluyor. O ne? O ne be? O ne be? Ey. İğrenç bir şey vardı orada. Ölme. Korkuyorum. Altıma sıçtım. Ya ben of. O tümseye basmayacağız zannediyorum. Oranın üstüne basıp zıplayacakmışız. Oraya basarsam üstüme düşer diye düşündüm. O yüzden hiç beklemediğim yerden gelince korktum yani. Am küfür yok. Çocuklar izliyor, küfür yok.
Küfür yok. E atlayabilir miyiz? Hım! Oh, oh, oh. Abi ölüyorsunuz hala geliyorsunuz mu? Gerizekalılar. Oh. İlk defa birebir saldırdılar bize. Normalde tekerlek falan atıyorlardı üstümüze. Buradan bir daha mı atlayacağız ya? Hım. Evet. Şimdi karanlık ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Karşımızda bir adet merdiven var. İnelim aşağı. İndik. Burada bir araba var. Çekelim. Çektik. Ee, e. Ha. Gelmiyor. Gelmiyor. E ne anlam var bunun? Neyse bir anlam vardır. Şu yukarıdan ilerleyelim. Çiu. Hoppala. Bir şey açılıyor şu an ama. Açıldı açılacak kadar. Hoppala. Atla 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 atla. Arabayı götür. Gitmiyor. Ha, arabayla şu ipi bir daha tutacağız aşağıdan. E ama arabayı geçiremiyorum ki buradan. Bu ne? Bu da diğer kapı. Sistemi anladım ya. Ee, üstten ipi çekeceğiz çekebileceğimiz kadar. Sonra ip aşağıdayken dönüp aşağıdan bir daha tutacağız. Vesaire vesaire, bakalım yapabileceğiz mi? Severim. Zorlu challenge'ları severim. Ama bunu sonuna kadar bir çekmemiz lazım. Çek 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 çek. Ha, çek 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 çek. Bu çocuğun ağırlığı o kapıyı nasıl taşıyor ya? Neyse sorgulamayalım. Lan çık lan, hadi lan. Yetiş. Ops. Güzel. Son anda tuttum ucundan. Güzel. Şimdi diğer ipe atlayalım. Sallan. Sallan. Tut. Koş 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 koş. Bu kadar. Uçacaksın, uçacaksın havalara. Bu ne? Sen ne iğrenç bir şeysin ya. Bu ne?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Bu ne? Ne bu? Aa, beynime girdi. Iı. Tek bir yönde gidebiliyorum. Aa, yön değiştirdi. Bu yönde hıp hızlı gidiyor. Terse doğru ama gitmiyor. Ha. Şimdi şu saçma şey ileri doğru bakıyor ya kafamızdaki. Aa, evet. Sadece ileri gidebiliyoruz. Ee, şimdi geriye döndü. Sadece geri gidebiliyoruz. Yani ilerletebiliyoruz hızlıca. Ama geriye götürmek istediğimiz zaman evet. Tam da tahmin ettiğim gibi kafamızdakini yedirdik. Kurtulduk. İleri olunca ileri doğru gidebiliyor sadece. Geri gitmiyor. Sadece yavaşlıyor. Geri olduğu zaman da geri gidiyor. İleri gitmiyor, yavaşlıyor vesaire vesaire işte. İzleyin, boşverin. Gerçi izleyen de yoktur da. Ee, bu ne? Bunu tuttum, çekiyorum. Çektim. Bu ne oğlum? Bu sadece bunu durdurmak için. O zaman onu çevirmenin de bir mekanizması olması lazım. Aa, o ne? Nesin sen? Bunu mu yiyeceksin? Gel sana yedireyim onu. Yedireceğim sana onu. Hop. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Hadi görmedim, görmedim hadi. Hadi ye, görmedim. E ne anladım ben şimdi? Ne bu? Hop. Ha, burada bir boru var. Burayı suyla dolduracağız karşıya geçmek için. O çark da su getirecek dönerek. De bu zıkkım ne işe yarıyor? Bunun mantığı ne? Ha, bunu bu tarafa doğru kovacağız. Yürü lan. Güzel. Tamam, dön. Aa. Elektrik sistemini çalıştırdık. Yağmur yağdırdık. Vay am.
Ufacık şey fare lan. Nasıl yağmur yağdırabilirsin? Şimdi bu su buradan boşa gidiyor. Hop. Hop. Şimdi dolacak orası. Ee, kütük var. Boru var. Kütük var. Şu boru da dikelse de kütüğe ulaşabilsek. E, geri alçalıyor bu. Gel lan. Dol çabuk. Şimdi hızlı olmamız lazım. Yani o kütüğe ulaşmamız imkansız. Bir yolu olmalı. Vardır. Vardır bir düzenek. E baştan mı? Yok. Ee, nasıl olacak? Senin yandığından daha fazla yanan insanları görmüyorsan nasıl olacağız arkadaş? He, e, hmm, hmm. Nasıl olacak arkadaş? E kütük bu tarafta bu kez. Diğer tarafa geçmeden atlamamız mı gerekiyor üstüne acaba? Bunu sular durulunca yolun ortasına, çukurun ortasına ölme koyacağız. Gel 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 gel. Şimdi diğer tarafa yakın olsun ki çünkü oraya geçene kadar su biraz alçalmış olacak. Çok iyi zıplayamayacağız. Benim bazen kafam çalışıyor. Buradan geri nasıl çıkacağım? Sinirleniyorum. Uzun yola gider gibi bakma öyle yüzüme. Yes be. Bu kadar. Bu işte bu kadar. İşte böyle her sene böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Zıt çıktı, zıpıttı çıktı, zıt çıktı, zıpıttı çıktı. Lan öldüm. Bu ne oğlum?
Ne vardı ki orada? Zıplayacağız mı? Zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Oh mis gibi kayıyorum. Oh atla. Devam ki. E, eriyor mu burası? Yok. Korkunç ya şey. Bölüm. Devam ki. Şimdi bunu ne için kullanacağız? Ne amaçla kullanacağız? Nereye götüreceğiz? Evet, şuraya tıkamak için mi acaba? Bunu çekersen ne olur? Aa, su yükseliyor. E burada merdiven vardı zaten. Suyu. Ölmek istemiyorum ya. Ölmek istemiyorum. Neden? Vardır bir düzenek. Sanırım şu arada bir boşluk var. Bunu bu boşluğa denk getireceğiz. Tamam mı? Ondan sonra bunu şu yukarıdaki boşluğu iyice genişleteceğiz. Sular yükselince o oradan çıkacak. Tamam mı? O oradan çıkacak. Tamam mı? Çocuk adam. Bunu böyle yapacağız. Çık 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 çık. Ondan sonra çocuk adam. Tut poşeti. Tuttun mu? Beyin bedava. Bedava ya. Buradan buraya. Sular daha da yükselecek mi? Yükselmesin artık. Daha da yükselecek. Hızlı olmamız lazım. E Ha tamam. Bu zaten suyu yükseltecek. Yani su bunu zaten yükseltecek, pardon. Takılma. Takılma. Oğlum. Mal. Niye yükselmedi? Bu kadar yer almazsın ya. Ee, diğer diğer kutu kırık olduğu için su aldı, battık. Ee, peki ne yapabiliriz ki? Başka çıkış yolu var mı? Diğer tarafta bir boru vardı ama boruya atlanabileceğini zannetmiyorum. Ne güzel çıkıyor. Ya hak.
E o kutudan nasıl çıkacağız ki? Nasıl çıkabiliriz oradan? Düşün. Düşün, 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 düşün. Düşünelim. Şu boruya tutunabilir mi acaba? O borunun bir anlamı yok. Gel sen. E biraz yükseliyor. Çok az daha olsa. E beni erken atladım. Biraz yükseliyormuş ya. Biraz yükseliyormuş. E, ölüp durdum anasını satayım ya. Güzel. Biraz yükseliyormuş. Güzel. Ee, bunu buraya. Ölmeyi sevmiyorum abi. Öl, ölme ya. Tut şunu. Atla. Çek. Atla. Hadi hızlı yapıyoruz. Speedy. Come on. Evet, atladık. Diğer kutu çökmeye başlayana kadar bekleyeceğim. Ne kadar zıplayabiliyor? Test edelim. Kendi boyunun yarısı kadar zıplayabiliyor. Okey. Kendi boyunun yarısına gelince zıplayacağız havaya. Yarısı kadar boşluk kalınca. Güzel, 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 güzel. Zıplayalım artık. Tut. Artık tut. Yeter. Şimdi şuradan karşıya atlama ihtimalimiz var mı? Öldüm. Yine öldüm. Yine öldük. Hoppala. Büyük ihtimalle burayı açacağız. Açtık. E balon. Balon gel. Balon geldi. E balonu balonu ittireceğiz şu tarafa doğru. <gasps> Öldüm. Ee, balonu şu tarafa doğru ittireceğiz. Şurada bir kutu var ya. Şu tarafta. Neyse, şurada işte bir kutu var. Balon o kutuya gelecek. O kutu bizi kaldıracak. Balon geldi. Balon git. Ee, balon ilk fırladığında fırlarken ilk fırlarken o rampaya takılıp o tarafa doğru sekecek. Ölmeyi sevmiyorum ya. Uçacaksın, uçacaksın balon. Şerefsizlik yapma. Tamam mı balon? Hadi bakalım, buradan uçarsın. Diğer tarafa doğru. Lanet olsun. Lanet olsun.
Atladım. Ucu değse yeter diye tahmin ediyorum. Ucu kurtarıyor mu? Bakalım. Ben geçeyim şuraya ya. Yine olmadı. Ucu değecek sadece. Deyip oraya doğru fırlayacak. İnşallah. Yani ya da belki yöntem budur yani, bilmiyorum. Ben şu an böyle bir şey tahmin ettim ama yöntemi bu olmayabilir. Bilmiyorum artık. Bakalım. Değer mi ucu? Değer değer. Hadi. Allah belanı versin ya. Siktir git işte şu tarafa doğru. Yine niye olmadı? Kaçırdım bu kez niye olmamasını. Çünkü o kadar emindim ki olacağından. O kadar emindim ki. Heh. Aa, yöntem bu değil ya. Ben götümden sallıyorum, böyle bir şey yok. Balon sıçrarken çarpacakmış da. E tamam, bu çıkacak. Ben kapatacağım. Balonu sonra ittireceğim elimle. Salam ya. Balonu çarptırmak, marttırmak. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Haydi. Git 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 git. Tamam, gidersen artık. Bu kadar basit salak salak şeylerle uğraşıyorum. Yok balon değecek de oradan fırlayacak da kendi kendime sinir oldum ya. Şimdi yükseleceğiz. Su balonla beraber bizi kaldıracak. Bazen neresi kafam çalışıyor. Hop. Evet. Güzel. Buraya geçtiğimize göre bu bölümü sonlandıralım. Beynim yoruldu çünkü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Görüşürüz.